Yeni bir İSRO bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle server içindeki item piyasası, çarpı piyasası, fiyatlarla alakalı biraz sohbet etmek istedim açıkçası. Bunlarla alakalı sizlere bilgi vermek istiyorum. Neden böyle bir video yapma gereği duydum? Ee, çok sık çar fiyatları, item fiyatları, işte bunlarla alakalı sorular geliyor bana. Bu video biraz bu konuda bana hem yardımcı olur. Tabii ki de hiçbir şekilde sizlere cevap vermekten sıkılmıyor veyahut da üşenmiyorum. E, açıkçası daha da çok hoşuma gidiyor böyle ilginiz, sorduğunuz sorular falan. Durumla alakalı şöyle, e, önce videoya başlamadan önce sizden kanalıma abone olup videolarıma like atmanızı rica edeceğim. Eğer ki beğeniyorsanız, severek izliyorsanız. Ondan sonra başlayacağım. Kendi çarım üzerinden örnek vereceğim önce. İtemler hakkında konuşacağız. Ondan sonra işte diğer mesela birçok arkadaş şunu, şunu söylüyor bana. Diyor ki ya kardeş diyor, bizim serverda diyor, eski bıraktığımız serverda diyor veyahut da A serverında diyor ki on beş Dagger silahlar beş yüz lira, işte üç yüz lira, üç milyara on beş Dagger Legend setli çar alabiliyoruz tarzı konularla sürekli karşılaşıyorum. Çok sık karşılaşıyorum. Ee, arkadaşlar şöyle bir şey, şimdi her serverın ticareti, item piyasası vesaire vesaire farklı. Bana göre birçok diğer server'ı biliyorum ben ama bana göre şu an İSRO'nun en e, item pahalı, yani ücret konusunda en pahalı olan server'ı bizim Aulus server'ımız. Yani Kali olabilir, en son çıkan serverlarla al- alakalı hiç iyi şeyler duymuyorum şu an gündemde ama hani kimisi bitti diyor, kimisi öldü diyor, itemler çok ucuz diyor vesaire, item yok diyor vesaire vesaire. Tabi herkesin server'ı kendine güzeldir. Ben biraz Aulus server'ındaki ticaret piyasası ile sizinle alakalı konuşmak istedim. Yani gelmeyi düşünüyorsanız, çar almak istiyorsanız veyahut da sürekli şununla karşılaşmamak için ya işte A server'ında item beş yüz lira, niye sizde bin beş yüz lira? Kardeşim server item yok orada çok, yani örnek veriyorum serverların E-Alex'in YouTube üzerinden atmış olduğu videolarda görüyorsunuz adamların peşlerindeki parti çarlarında bile on beş Dagger set silah var arkadaşlar. Yani o kadar ucuz. Girip kendim baktım. Bizim serverda on dört derece bir tane legend itemin piyasası üç yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz lirayken o serverlarda bir B'nin beş altı lira yedi lira olmasına rağmen bir tane on dört Dagger Legend itemin fiyatı beş B, altı B, yedi B civarı, yani yirmi beş otuz lira, on kat fark var neredeyse arada. Bizim serverda item olmadığı için yani çok çok baba yiğitler yok. Yabancılar var, üç dört kişi var on beş Dagger set yapan. Onun harici item yok. Ondan sonra piyasası yüksek olduğu zaman satılma, satılma olasılığı yüksek, yani gidiyor. Ben mesela kendi çarım üzerinden örnek vereceğim. Açıkçası dolara zam geldiğinden beri, sirklerde arttığından beri çarın üzerindeki itemlere çok dokunmadım yani. Bir şey yapmadım.
Aşağı yukarı dört buçuk beş aydır sete hiçbir şekilde dokunmadım. Olduğu gibi yetiyor da artıyor zaten bu şekilde savaşlarda. Ee, diğer, diğer player'ların setleri çok çok iyi olmadığı için aşağı yukarı kafa kafayız. Mesela şöyle silahımdan bahsedeceğim sizlere. Ee, on beş Danger artı yedi silahım benim. Vel basılı gördüğünüz gibi işte statları vesaire vesaire görüyorsunuz. Yani vel tabii ki de kötü bir şey ama artık on beş Danger son. Yani daha üzerisi yok. Onun için mecbur basmak zorundaydım. Bastım. Hiç de pişman değilim. Güzel silahım. Ee, bu silahın fiyatı bu serverda şu an yani üç aşağı beş yukarı konuşacağım. Ee, küsurat, net küsurat vermeyeceğim. Aralık koyacağım araya. Yani mesela satmak istesem bugün ben bunu iki bin iki yüz elli ile iki bin beş yüz lira arası satılığa çıkarabilirim bu silahı. Gider mi? Gider. Beklesem iki buçuğa da satarım ama hemen satmak istiyorum desem iki iki yüze de satarım ama gider. Benim silahımın fiyatı bu serverda, yani sadece benim silahımın değil, on beş derece artı yedi silah piyasası. Mesela Velsiz'e iki buçuğa çok rahat satarsınız arkadaşlar. Çünkü işte bowcu kullanır, klavyeci kullanır, işte spear, sword, blade çevirme, çevirme olasılıkları olduğu için yani daha çok arayan olur. Daha çabuk satabilirsiniz bu yönden. Mesela benim gözüm kapalı iki üç yüz, iki dört yüze silahım gider satmak istesem bu serverda. Yani on beş derece artı yedi silahların velli iki üç yüz, iki iki yüz civarı fiyatı. Velsizlerin ise iki buçuk gibi orantıda bir fiyatı var. Devam ediyorum. Kafalığım on dört derece Rare. Öyle çok anlı şanlı bir item değil. İşte satmak istesem e, clean'ları üç B, iki buçuk üç B gibi, üç buçuk, iki buçuk üç buçuk B arası oynuyor. bir B yirmi T L arkadaşlar bu arada. Yani satmak istediğimde altmış liralık bir item diyebilirim size. Clean'ı, ama benimki artı beş olduğu için yine en kötü beş B isterim. Ve bunun da fiyatı bana ortalama yüz lira gibi bir rakam olur. Devam ediyorum. Chest'im Legend, on dört derece Legend. İtem fiyatını sorarsak, e, T L ile bazında vurduğun zaman minimum üç yüz lira, maksimum da üç yüz elli lira gibi civarı gider diye düşünüyorum şu an serverda. Devam ediyorum. Pantolonunda gördüğünüz gibi Rare artı üç. E, bunun da fiyatı ortalama işte üç buçuk dört B gibi seksen liraya tekamül ediyor. Devam edeceğim. E, Earring'ler arkadaşlar, takılar gerçekten serverda çok pahalı. Hala on üç yani on dört Danger e, aksesuar set dizebilen yok fakat e, hala çok pahalı. on üç dagger'lar olduğu, on dört dagger olmadığı için on üç dagger'lar hala çok pahalı. Mesela bu Earring'i bugün satılığa çıkartmak istesem yirmi yirmi beş B arası gider diye düşünüyorum. yirmi B'de dört yüz lira yapar e, civarı diye düşünüyorum. Tahminim yani bu benim ama satsam yirmi B'ye çok rahat satabilirim. Gidebilecek kapasitede bir ürün. Ondan sonra devam ediyorum. on üç derece Legend takılarım var. İşte bunların da fiyatı şu Velli beş buçuk altı B, yani beş B diyeyim. Velsiz de altı B gibi bir rakam çok rahat satabilirim. Yani yüz, yüz elli lira sayabiliriz bunları arkadaşlar. Necklace kolye.
Legend on üç derece. Bunun da fiyatı on B arkadaşlar. Stabil. Yani belki dokuza da bulabilirsiniz. Hani böyle adam düşürmüştür lambadan para gelsin gibisinden hemen satılığa çıkarıp sekiz buçuk dokuz B'leri de bulabilirsiniz. Ama stabil fiyatı on B. iki yüz lira şu an serverdaki. İtemin devam ediyorum. Ayakkabımız. Ayakkabım. Ondan sonra shoulder'ım da Legend. Şu ikisi üç yüz elli liradan altı yüz T L ediyor arkadaşlar. on dört derece Legend. Shoulder ve shoes. Ayakkabım ve omuzluğum üç yüz elli liradan altı yüz lira ediyor serverdaki piyasası. Ve kolluğumda Rare artı üç, e, vel basılı bunda. Bu da aşağı yukarı işte üç buçuk dört B gibi bir rakama tekamül ediyor. Yani bahsettiğim sistem sadece şu gördüğünüz ön arayüzdeki sistem. İşte bunun daha job seti var. Benim bir iki parça daha eksiğim var henüz. E, job seti giriyor araya, yani job sette aşağı yukarı toplamaya başladığınızda Inca Common silah yedi B gibi bir rakam. İşte kıyafetler, e, dört B, beş B Blues'ları, clean'larından bahsediyorum arkadaşlar. dört beş B arası. T F'lerde bunlar. Hunter'larda bir B, yedi yüz elli M falan. Hunter olmadığı için serverda çok. Bu şekilde set kıyafetlerinde dört beş B arası, silah stabil yedi yedi buçuk B gibi serverda şu an. Onun harici bununla alakalı işte clean bir char almak istediğinizde serverda ona göre düşünün. Yani yüz otuz level bir karakteri almak mesele değil yani. bin lira verip de yüz otuz level, bu arada yani yüz otuz level karakterlerin fiyatları ortalama dokuz yüz bin lira gibi bir şey clean. Çok satan da yok açıkçası, yani kimse emeklerini heba etmek istemiyor clean satıp da. Ee, yani eğer ki düşünürseniz yüz otuz level bir karakter almayı, bunları göz önünde bulundurarak alın arkadaşlar. Hiç öyle ufak tefek masraflar değil. Bugün kelepir düşürdüğünüzde dört parça on üç Dagger Legend takseti aldığınızda altı yüz elli yedi yüz T L'ye, size minimum yedi yüz T L'ye mal olacaktır sadece şunlar. E, bunun seti var, silahı var, osu var, busu var. Onun için her zaman tam setli olmasa bile bütçenize hani bin lira verip de soyuk alıp üç bin lira masraf edeceğinize totali dört bin liraya tekamül ediyor. üç bin lira verin, dizili çar almanız her zaman, e, sizin açınızdan veyahut da gelecek olan arkadaşlar açısından daha iyi olacaktır. Tabii bu benim söylemiş olduğum item fiyatlarını gelip server'a araştırabilirsiniz, sorabilirsiniz. Belki kimisi elli lira, yirmi lira, on lira, yüz lira aşağısına söyleyecektir. Kimisi daha pahalısına söyleyecektir. Çünkü arkadaşlar herkesin itemi kendisine, herkesin çarı kendisine güzel. Ben serverdaki bildiğim item piyasasına göre fiyat vermeye çalıştım sizlere. Dedim ya, kimileri düşürüyor bedavadan, işte lambadan çıkıyor, oradan çıkıyor, buradan çıkıyor. Adam böyle tam net aramıyor. Hani piyasanın küçük bir tık altına satayım ki gelirim olsun gibisini elden çıkartmaya bakıyor arkadaşlar. Yani bu şekilde item piyasası. Job set ortalama vurduğunuz zaman beşerden hesaplasak üç, beş, on. Yani aşağı yukarı ne yapıyor? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, elli B, elli, elli beş B diyelim kaba taslak. En kötü elli beş B parada ne kadar yapar?
E, on B iki yüz lira, yani bin liraya tekamül ediyor aşağı yukarı da job set bizim serverda. Yani blue'lu mlu'lu bin liraya full blue'lu job set alabilirsiniz. Thief yüz yirmi level'ın. İşte item fiyatlarından bahsettim, silah fiyatlarından bahsettim. Yani bizim server'ın gerçekten ticaret piyasası bana göre şu an İSRO'da en yüksek olan serverlardan biri. Yani server da diyebilirim. Ama şimdi açık kapı bırakmak istiyorum çünkü bilmediğim, hiç girip bakmadığım bir iki server daha var yeni açılanlardan. Onların ticaret piyasasını bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Çar piyasasını vesaire vesaire. Mesela internete videolar atıyorum, işte bazı arkadaşlar geliyor altına yorum yapıyor. Yok arkadaş bu çar nasıl üç bin lira ediyor gibisine e, yorumlar geliyor bana, işte özelden yazıyorlar vesaire vesaire. Hani böyle işte yok bu çar nasıl üç bin liraya oluyor, sen bana bin beş yüz lira ver, ben sana on beş dagger setli item getireyim. Getir kardeşim, ben zaten demiyorum ki başka bir server'a gidip bu çarın aynısını bu fiyata alamazsınız kimseye demiyorum ben. Zaten başka server, bizim serverda on beş dagger artı üç legend silahın fiyatı bin beş yüz lira. Diğer serverlarda on beş dagger artı beş silahın fiyatı beş yüz T L arkadaşlar yani. Çünkü çok var, player yok. Yani ne diyorum, savaşlarda izliyorum. Adam arkasına buffer char getirmiş bir parti, onlarda bile on beş derece set var arkadaşlar. Bakın biz rare setlerle oynuyoruz. Yani rare parçalarımız var setlerimizde. Ama adamların arkalarına taktığı buffer char'larda on beş derece set var. Yani e, bununla hiç, yani kimseyi kimseyle kıyaslayamazsınız. E, bu konu hakkında. Bizim serverımızın piyasası bu. Yani kimse kimseye zorla item satmıyor. Zaten de satamaz. Yani şu itemin fiyatı üç yüz liraysa çok affedersiniz alacak olan arkadaşın aklı yok mu? Gidip de beş yüz lira verecek. Adam zaten bunun fiyatını biliyordur. Yani kimse üç yüz liralık iteme beş yüz lira vermez veyahut da iki yüz liralık iteme üç yüz lira. Yani herkes zaten bir adam on dört on beş derece item alacaksa onun fiyatını biliyordur. O dereceye gelmiş seviyededir, kapasitedir, kapasitede bir adamdır. Yani kimse kimseyi kolay kolay kandıramaz. Benim de YouTube üzerinden kimseyi kandırma gibi bir amacım yok. Ben herkese açık, sosyal paylaşım sitesi YouTube. Herkese e, onun üzerinden çarları tanıtıyorum ben. Onlarla alakalı. E, zaten hani kafanıza takılan herhangi bir şey olduğu zaman orada herkes görüyor veyahut da herkesten yardım destek alabilirsiniz. Benim öyle bir niyetim olsa bu iki üç tane arkadaş var. İşte pahalı yapıyorsun, ediyorsun, işte kazıklıyorsun vesaire tarzı diyen arkadaşlara söylüyorum bunu arkadaşlar. Benim öyle bir niyetim olsa zaten merdiven altından gizli saklı iş yapardım. Ben açık ve net söylüyorum. Ayrıca altını çizerek şunu söylemek istiyorum. Bakın satılık olan çarlar benim değil arkadaşlar. Başka arkadaşlarımın çarlarını videoya çekip koyuyorum. Siz onlarla polemiğe girip onlarla veyahut da ben aracı oluyorum sadece. Çarı ben alırım arkadaşımdan, senden parayı alırım. Sana çarını veririm, ona parasını veririm, iş biter. Budur yani. Ben sadece aracıyım. Kendi malzemelerimi satmıyorum. Benim bir tane bu çarım var, bir parti çarım, iki tane de stal çarım var. Bitti. Geri kalan çarım yok benim. İtemlerimi de gösterdim size.
Yani düşünüyorsanız gelmeyi tabii ki de e, yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Hani çar bulmaya çalışırım. İlla şunu söyleyeceğim. Videolarda da söylemiştim. Benim guildimin içerisindeki satmış olduğum çarları alacak arkadaşlardan bizim ricamızdır. Hani bizimle oynaması, bizim aramıza katılması. Ha, tabii ki de şudur. Gelirsin bir iki ay oynarsın. Uyuşmaz, kafalarımız uyuşmaz, memnun kalmazsın, bizimle oynamak istemezsin. Çıkabilirsin. Yani kimse kimseyi zorla tutamaz. Ama bizim birinci tercihimizdir. Bizimle oynayacak arkadaşları aramıza almak istiyoruz. Ee, zaten serverda yeterince hem Türk hem yabancı düşmanlarımız var. Yani hem onları güçlendirmemek açısından böyle bir karar aldık biz. Ee, diyeceğim budur benim sizlere. Konularla alakalı kafanıza takılan herhangi bir durum var ise benimle yorumlar kısmından iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Vaktinizi ayırıp videomu seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar söylemek istiyorum. Kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.